Hepinize merhaba arkadaşlar, ben pby Kaptan. Bugün sizlerle Urf modunda Alistar Blitz kombosunu tekrar yapıyoruz. Aslında bir kere yapmıştık. Bakalım o videoyu atarsam bu ikincisi olur, atmazsam bu ilk olur. <laughs> Atarım ama onu da.
Gaza geldim. Hizmete hazırım.
Batu gel. Buradalar.
Al hizmet sana.
Batu flash.
Ha.
Tut.
Oh mis. Aynen flash geleceğini sanıyor musun?
Ya.
Gel buraya.
<laughs>
Sen, o. Sen de gel, sen de. Çekeceğim seni biliyorum ama.
Come on guys. Flash'ı var onun ya. Diana da yoktu da.
Bir daha çekeriz. Bir daha çekeriz. Gel gel. Az yaklaş.
Ben gidip item alıp geleyim bari ya. Beyin bedava.
Gel gel gel.
<laughs>
Gel hadi.
Hadi.
Aha gelmiyor.
Abi tam şu an hareket hızı ruh yeli var ya, onu alıyorum ya. Çok bal.
Evet. Oba mis.
<laughs>
Ben de pot alıp geleyim o zaman.
Sıfır şey. Sıfır para kaldı yani üstüne. Gitme. <laughs>
Gaza geldim. Hizmete hazırım.
<laughs>
<laughs>
Batu. Al.
Tamamıyla odaklandım.
Peki hocam.
Bacınıza gireceğim.
Ay. Delay var ya biraz.
Oo. Tamam. O cinsten adam.
Bak yine.
Oh mis. Adam ölçü ama neyse.
Ya bizim ufaklık içeride çizgi film izliyor. Delay var ya. Abi TTNet'e bak ya.
Oh no.
Abi 240 p ile açtım bir de çocuk. Çocuğa çizgi filmi o kadar, o halde ping giriyor ya. Böyle bir saçmalık yok ya. Best internet ya. Gerçekten yapacağınız işin. Abi ben 2 olduk.
Aa, 2 level oldum.
Go. Abi güzel. <laughs>
Aa! Sergen. Kızdın ama.
Q'm yoktu oğlum, ne yapayım? Dedim belki ölür. Bak bak delaya bak.
Bir şey izleteceğim sana. Bak bak bak. Hentai.
Abi. İyi çalarım, önemli değil.
NP.
Neyse önemli değil, takım kasıyor Batu.
<laughs> Çıkıp gidelim ya.
Teamwork Batu. Abi bende 1050 gold var ya. Çok saçma bir para var şu an.
Bende para yok oğlum.
Ne alacağım ben bundan? İnfilak değneği alayım bari. Aynen. Rabot.
Maske gidiyorum ben ya.
Batuhan arkalarına teleport atıyorum. Koş çabuk. Beni görmediler.
Aman be.
Hadi go. Selam guys. Biz geldik. Hello.
<laughs> Sen ne yapacaksın?
Ah. Tutmadı lan. Aha dayıya sor, tutmadı.
Flash atar diye.
Al. <laughs>
<laughs> Oğlum ya.
Kanser Gaming ya.
Kill alamadım.
Depe depe gideceğim ya. Al cam basayım Batu. Önemli değil, cam basma skillim var Batu.
Abi. Neyse.
Tıt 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 tıt. Abi benim arkada Chrome açık mı ya? Kapat şunu ya. Belki ping biraz. Aa!
Oğlum.
Abi aşağıda tam Chrome'u kapatmıştım.
Abi.
Önüme adam geldi. Arada olur böyle.
Oğlum epik şekilde çektim ya. Neden? Hop ya. Üzdüm.
Batu. AFK'yim ben. <laughs> Tam değilim.
Değilsin işte. Öleceksin öleceksin.
Öldüm öldüm. Help lan.
Bay bay.
Abi niye satıyorsun?
Bay bay. Bay bay.
Aa. Satıcı 31 ya. Ya. Nereye kaçtın? <laughs>
Neyse level'ını almak için geldim zaten. Ben gideyim item alayım. Abi yok ya.
Abi hangisinin damage'i daha fazla ya? W'nun mu E'nin ay Q'nun mu? Ona bakmadım hiç ben.
Şeyin, Q'nun, W'nun, boynu uzatmanın. Biliyorum ben.
Öyle olması lazım. Ben de öyle hatırlıyorum da.
Abi.
Abi Tortop gelmiş. Tortop Süleyman. Aha. Aha. Sen çektin, adam durdu. Git lan şuradan. Abi. What the fuck Batu beni dodge'ladın Batu. Ölür mü? Ölmedi lan.
Boş ver, ölmeyelim biz daha iyi. Gel bakayım buraya.
Abi o da bana kaldı. Fuck.
<laughs>
Her şey bana kalıyor ya.
Abi bütün işi ben yapıyorum ya.
Her şey bana kalıyor.
Neyse.
Abi 7 birim ya. Aa potum varmış lan.
Oğlum 6-0. Oğlum 0-0 altıyım ben, üzülüyorum şu anda.
Abi. Gel.
Minyonlar var oğlum, nasıl çekeyim?
Gel gel, daha var bak. Aha altı. Aa!
Oh sonunda. Sonunda.
Kill aldı. Oh my god, nasıl aldın?
Evet.
Aferin Batuhan.
<laughs>
Oo.
Oo. Ben daha iyi de gömeyim.
Oğlum ne oluyor lan? Brand'e bak. Dur ben Brand'i yakalamaya gidiyorum. Brand na a Nunu. A Brand. Lan. Aa onun canı az mıymış? Aa baba çaldı.
Aa.
Temiz çalış. Aa teleport geliyor, teleport geliyor.
Aha yakala yakala.
Ne haber?
Gel buraya.
Ya önümdeki adamı almasana. <laughs>
<laughs> Devam go. Onu da yakalarım ben. Gel hele gel.
Önümdeki adamı alıyorlar ya.
Gel bakayım. Aa, yemedi.
Bak önüme gelecek şimdi.
Yazık lan.
Aa! Çalamam. Ay ben yine Q'ya verdim. Neyse. Ah, kill. Koşun la, kill var. Kill mi? Aha. Abi. Hemen flash attı ya. Flash'ım yok. I'm sorry. I'm sorry, flash'ım yok.
Kuleye öldüm. <laughs>
Aa! Gel buraya. Ha. Alayım da ben çocuğumu.
Nasıl bir şeydi bu? Sergen geliyorum abi, jungle alalım.
Gelsenize lan. Gelsenize lan. Yok edici ya. Yok edici 31 ya. Yok edici 31 abi.
Benim de kilim 3-1. Yani 31. Aa, kule varmış lan.
Aa, burada ward var. Arkasından dın dın dın. Dın dın dın. Dın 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 dın. Dın dın dın. Selam guys. Hi guys. Oğlum. Abi ultiyi basmamışım. Ay şu an ağlıyorum. Abi ultiye bastım sanıp basma bak. Ağladım delice. Elimde uzun bir şişe. Ben bir ayakkabı çekeyim ya. Yavaş yavaş koşuyorum zaten. Ben o çocuğa nasıl yardım ederim? Aa, teleportum yokmuş. O zaman öleceğim. Ya da ölmeyeceğim. Aa! Bak bak talona bak la, sinsi bir yılan gibi. Sen ne yapıyorsun ya? Karşım sen ne haber ya? Orada Gromp atladığını görmedin mi? Gördüm. Yine mi ejder aldınız ya? Ne kadar global görev seven insanlarsınız ayol.
Ya. Help here Sergen. Dağıttılar bizi Sergen.
Oha. Oğlum oradan ne oldu? Teleport atayım bari. Bozdum. <laughs> Lol. Merhaba. Gelsene. Aa!
<laughs>
Abi. Bozdu benim şeyimi ya. W'mu bozdu. Aa Batu ya. Batu kalp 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 Batu. Yetişemeyiz biz ona. O bize bir beden büyük. Adamlar bütün globali yaptı mübarek.
Adamlar flash'la kaçıyor ya. What the fuck. Abi neden?
Neyle kaçacak? Önemli değil, flash'ım var. Alalım mı? Al ya.
Alalım ya, açılsın önümüz.
Para gelsin. <laughs> Ben inhibitörü açmayacağım ya. Oyun biter.
Aha.
Biz burada bitirmeyi oynamayız. Aa asist geldi bana. <laughs> Ben Zhonya kasayım bir tane de. Ne yapıyorsun lan sen burada? Çakal.
Abi ben oyunu bitireyim dedim, adamlar beni bitirdi Sergen.
Ay nasıl yok ettim çocuğu. Abi oradaki komboyu bu ara bilerek kaçırmadım. Çünkü ulti basıyor derim. Ultisi bozulduğu için Q'yu atamıyorum. Bu değişti. Alistar'ın WQ kombosu. Önceden daha çok seri atıyordu.
Ben Luden kas.
Ve kill var bana orada. Bak again.
Gel bakayım buraya. Aa bak.
Easy kill. Easy kill. <laughs>
<laughs> Gel onu da çekeceğim.
Aha easy kill.
Gel bakayım. Aa fuck.
Görmüş bizi Batu.
Aynen aynen. Yoksa yakalardım onu.
Lanet olsun federaller deyip kaçtı herif. <laughs>
<laughs>
Lanet olası federaller.
Aa! Birisi.
Aa.
Ya neden flash'a kaçıyorsunuz benden?
Önemli değil, flash'ım var.
Abi.
Abi yok oldu çocuk. Aa çalamadım. Hii. Formum düşmüş Batu, formum. Formum düşmese çalardım. Ben gideyim ya. <sighs> Çalma potansiyelim aşağıda. Zhonya'm bitmiyor. Bu. Aa, ayakkabı alabiliyorum. Ver. Abi kesti herif. Şuna teleport atayım. Nerede lan bu? Kesin burada da. Dur flash. Hadi be, yemedim. Bir deneyeyim dedim.
Hop ben de geleyim oraya hadi.
Bana bana. Tıp tırıp tıp.
Ya başkası niye karışıyor benim işime?
Tıp tırırırıp tırırırıp tıp tıp tırırırıp.
Ayda.
Bana bana. Ben biraz farm yapıyorum ya. Pingim var zaten. Düşsün de. Aa, talon. Easy kill.
Üzdü. Ya Brand'i öldürmek istiyorum artık.
Ya kule yıkılmadı. Abi.
Ya Brand. Aa.
Aa. Kızdı ve bir sigara yak.
Lan teleportum olsa ben sana gösterirdim de. Oo, Talon abi.
Talon seri kesti ha. Talon da erik gibi kütür kütür.
Abi.
Dönüp keser ha bu arada Lux'ı. Ben olsam dönüp keserdim.
Sergen gel bir. Oğlum Brand abi bunlar bitirme oynuyor ha. Şşt alo.
Topu alıp kaçtı herif. Sen mi atıyorsun teleport oraya? Geliyorum ben de, hadi beraber takılalım bari. Abi Brent.
Ya ben iyi motor açarım ya.
Gel açalım bari ya bunlar.
E lan sen kimsin bana geliyorsun ha? Bak, bak.
Oğlum ben skill atamadım herife ya. Öldü direkt. Aa! Gel buraya. Dur. Nereye gidiyorsun ki oğlum? Çektin mi lan?
Aa what? Hayır lan çekemedim.
Çekememiş.
Aa geliyor. Çekeceğim ama. Gel buraya.
Tuttu baba.
İlginç lan çekemedim. Allah şaşırdım valla.
Tüt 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 tüt. Yıkak bari ya, gel.
Aynen ya. Bunlar yıkmıyor oynuyor Brand.
Bize kimse gelemez zaten. Yok edici 31 takımıyız mübarek.
Öldüm.
Önemli değil.
Sağ ol.
<laughs> Ya oğlum, artistlik yaptığın adama dön bir bak istedim ya. <laughs>
<laughs> Şu Brand'i kesmek istiyorum ben valla.
Yeter artık, topa çıkayım biraz. Base atayım öyle git.
Abi Brand hep aynı şey yapıyor. Sinirim bozdu abi ya. Ateşten adam. Eli sevmiyor.
Ateşten gömlek mi bir bir yansın. <laughs> Sagopa Kajmer.
Hayda.
Lisede iyi dinledim. <laughs> Tıt.
Hatırlıyorsun değil mi o videoyu? Sagopa Kajmer videosunu?
<laughs> Uf, blueslar, cazlar beni mahvediyor.
Üzüldüm ben orada.
<laughs> Abi Sagopa Kajmer seven bir insandım.
Brand'i benim çünkü
Hani severdim gerçekten. Lisede çok dinledik, hakkı geçmesin.
ne yapayım? Hani nereye kaçacağız? <laughs>
Baba yok ederek çaldı.
Yazık çocuğa.
Ama o videoyu gördüm ve benim dinlediğim blues'e laf ediyorsa I'm sorry. I'm sorry my friend. I'm sorry. Blues'lar, cazlar demek mahvediyor ha. Vay kollara.
Ben o Brand'i çekeceğim ha. Brand'i çekeceğim. Ya aa çekemedim.
Abi çocuğu yok ettim. Seni de yok edeyim. Yok edici 31 derler bizim köyde bana. Flash'ım olsa acımayacağım da. Flash'ım yok. Aha.
Kes onu, kes onu. Kill atacağım, kill atacağım.
Aa, flash at.
Neyse.
Aa.
Abi öldü.
Nunu güzel bu itmiş kardeş.
<laughs>
Nunu güzel bu itmiş kardeş. Aa, tutturamadım. Nereye kaçıyor? Abi benim skora bakar mısın? Daha tam bakmamıştım, anca fark ettim. Batu bu senin için gelsin. Bak şimdi. 3-5-7 taktiği. <laughs>
O iyi.
Abi gel geri gel gel.
<laughs>
Hayır. Ölmedim. Öl.
İyi, PG.
Uuu, Alistar Blitz ya abi çok iyiler <laughs> ya.
<laughs> Hile yok.
Mükemmel ikili ya.
Hile yok pay taşımacılık. Her zaman konfora önem veririz.
Götünüzü rahat ettirmeyi severiz.
Ya <laughs> yaz.
<laughs>
<laughs>
Of iyi eğlendim ya. Lanet olsun federaller de komiğime gitti. Kendi esprime gülen bir insanım ya. Oğlum benden ne zarar gelebilir ki ya? <laughs> <laughs> Neyse abi, umarım eğlenip beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı, videoyu likelamayı filan işte şeyleri, ince ayrıntıları yapmayı unutmazsanız sevinirim. Instagram'da cartta curtta hepsi açıklamada var. Kendinize bakın. Beğendiyseniz beğenin. Yorum bırakmayı da unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Yeter artık, gidiyorum. See you.
We did everything right. Now I'm on the outside. Now I'm on the outside.